Kendini tanı, Jung'un gölge psikolojisi. Başarıya giden yol, kendini tanımaktan başlar. Carl Jung'un psikolojisine göre bir insanın içsel dünyasını tam olarak keşfetmesi için bilinçaltındaki gölge ile yüzleşmesi gerekir. Peki, gölge nedir? Jung'a göre herkesin içinde kabul etmediği, bastırdığı ya da toplumsal normlara uymak adına görmezden geldiği bir karanlık taraf vardır. Bu gölge, kimlik, aslında kişiliğimizin eksik ve unutulmuş yönleridir. Jung'a göre gerçek başarı ve içsel denge, bu gölgeyi kabul etmek ve ona karşı dürüst olmakla başlar. Kendi karanlık taraflarınızla yüzleşmek, zayıf yönlerinizi kabullenmek, dışarıdan gelen baskılardan bağımsız olarak gerçek benliğinize ulaşmanıza yardımcı olur. Jung'un öğretilerine göre gölgeyle yüzleşen insanlar yalnızca içsel barışı bulmakla kalmaz, aynı zamanda gerçek anlamda güçlenirler. Bunu günlük hayatınıza nasıl uygulayabilirsiniz? Zorluklarla karşılaştığınızda ya da kendinizi başkalarına göre şekillendirmeniz gerektiğini düşündüğünüzde kendinizi sorgulayın. İçsel bir dürtüyle "bu bana ait mi?" diye kendinize sorun. Gerçek başarı bu tür dürtülerinize sadık kalmaktan geçer. İçsel gücünüzü keşfedin. Nietzsche'nin irade gücü ve üst insan. Şimdi biraz Nietzsche'ye odaklanalım. Friedrich Nietzsche, başarının yalnızca dışarıdan gelen ödüllerle değil, içsel irade gücüyle mümkün olduğunu savunur. Nietzsche, hayatın zorlayıcı yönlerine karşı irade gücüyle durabilmenin insanın en büyük başarılarından biri olduğuna inanıyordu. Nietzsche'nin en bilinen kavramlarından biri, üst insandır. Üst insan, sıradan insanların ve toplumun dayattığı değerlerin çok ötesine geçen, kendi değerlerini yaratan bir insandır. Nietzsche'ye göre gerçek başarı, kendi potansiyelimizi en üst düzeye çıkarabilmekle ilgilidir. Üst insan olmak için toplumsal normlara ve geleneksel değer yargılarına karşı çıkmanız gerekebilir. Yani, başarı sadece toplumun onayladığı şekilde değil, kendi içsel gücünüzü ortaya koyarak ve kendi değerlerinizi yaratarak gelir. İçsel gücünüzü keşfetmek, gerçekten başarılı olmanın temel taşlarından biridir. Peki nasıl yapacağız? Hayatınızda önemli kararlar alırken dışarıdan gelen baskılara değil, içsel dürtülerinize odaklanın. Kendi iradenizle hareket edin. Kendi değerlerinizi yaratın. Bu, Nietzsche'nin öğretilerinin temelinde yer alır. Başarı sadece hedeflere ulaşmakla değil, o hedeflere kendi yolunuzla ulaşmakla mümkündür. Kendine düşünme alanı tanı. Jung'un bireyselleşme süreci. Herkesin yaşamında bir dönüm noktası vardır. Kendini keşfetme ve gerçek benliğiyle yüzleşme zamanı.
Carl Jung'a göre bireyselleşme süreci, bir insanın gerçek benliğine ulaşma yolculuğudur. Bu süreç, dış dünyadan gelen her türlü etkiyi bir kenara koyarak kişinin kendi kimliğini ve değerlerini oluşturması anlamına gelir. Jung'a göre gerçek başarı, başkalarının beklentilerini karşılamakta değil, kendi içsel yolculuğunda ilerlemekte yatar. Bireyselleşme süreci, hayatın her aşamasında kendi yolumuzu bulmamızı sağlayacak bir harita gibidir. Bunu günlük hayatınızda nasıl uygulayabilirsiniz? Sürekli bir koşuşturma ve meşguliyet içinde olduğumuz bir dünyada kendinize düşünme alanı tanıyın. Yalnız kalın, sessiz bir ortamda düşüncelerinizle baş başa kalın. İçsel dünyanıza dönün ve kendinizi yeniden keşfedin. Bu, başarıya giden yolculuğunuzda size çok önemli bir rehberlik edecektir. Kendi değerlerinizi oluşturun. Nietzsche'nin değerler yaratma felsefesi. Nietzsche, değerlerin yeniden yaratılması fikriyle ünlüdür. Toplumun dayattığı değerler ve kalıplar çoğu zaman bireyin gerçek potansiyelini engeller. Nietzsche'ye göre gerçek başarı, kendi değerlerinizi oluşturmak ve bu değerlere sadık kalarak yaşamakla mümkündür. Başarı, dışsal onaylardan ve toplumun standartlarından bağımsız olarak içsel değerlerinizle uyum içinde hareket etmekle gelir. Kendi değerlerinizi yaratmak yalnızca başarıyı değil, yaşamınıza anlam katmanızı sağlar. Bu, aslında başarıyı içsel bir yolculuk haline getirir. Kendi değerlerinizi oluşturmanın yolu nedir? Öncelikle, toplumun dayattığı değerleri sorgulayın, ne istediğinize karar verin ve buna göre hayatınızı şekillendirin. Toplumsal baskılara boyun eğmek yerine kendi yolunuzu çizin. Başarı, içsel değerlerinizle uyum içinde ilerlemekle elde edilir. Beşinci zorluklardan güç alın. Nietzsche'nin acıdan güç almak öğretisi. Hayatın en güçlü öğretmeni acıdır. Nietzsche, hayatın acılarını ve zorluklarını güç kaynağına dönüştürmeyi savunur. Onun anlayışına göre acıyı kucaklamak, onu aşmak ve güçlenmek, gerçek başarıyı elde etmenin en önemli adımlarındandır. Zorluklar yalnızca engeller değil, aynı zamanda bizi daha güçlü yapan fırsatlardır. Başarı, hayatta karşımıza çıkan engelleri aşarken kazandığımız içsel güç ile şekillenir. Nietzsche'ye göre gerçek başarı, acıdan ve zorluklardan güç alarak elde edilir. Zorluklarla karşılaştığınızda ne yapmalısınız? İlk olarak acıyı kabullenin. Zorluklar sizi tanımlar ve geliştirir. Hayatta karşılaştığınız her engel aslında sizi daha güçlü bir insan yapma potansiyeline sahiptir. Bu, gerçek başarıyı inşa etmek için harika bir yaklaşımdır. De.
Kendini tanı. Jung'un gölge psikolojisi başarıya giden yol, kendini tanımaktan başlar. Carl Jung'un psikolojisine göre bir insanın içsel dünyasını tam olarak keşfetmesi için bilinçaltındaki gölge ile yüzleşmesi gerekir. Peki, gölge nedir? Jung'a göre herkesin içinde kabul etmediği, bastırdığı ya da toplumsal normlara uymak adına görmezden geldiği bir karanlık taraf vardır. Bu gölge, kimlik, aslında kişiliğimizin eksik ve unutulmuş yönleridir. Jung'a göre gerçek başarı ve içsel denge, bu gölgeyi kabul etmek ve ona karşı dürüst olmakla başlar. Kendi karanlık taraflarınızla yüzleşmek, zayıf yönlerinizi kabullenmek, dışarıdan gelen baskılardan bağımsız olarak gerçek benliğinize ulaşmanıza yardımcı olur. Jung'un öğretilerine göre gölgeyle yüzleşen insanlar yalnızca içsel barışı bulmakla kalmaz, aynı zamanda gerçek anlamda güçlenirler. Bunu günlük hayatınıza nasıl uygulayabilirsiniz? Zorluklarla karşılaştığınızda ya da kendinizi başkalarına göre şekillendirmeniz gerektiğini düşündüğünüzde kendinizi sorgulayın. İçsel bir dürtüyle "Bu bana ait mi?" diye kendinize sorun. Gerçek başarı, bu tür dürtülerinize sadık kalmaktan geçer.